Murat amca, nasıl bir duygu? 2 aydır evdesiniz. Bugün ilk defa sokağa çıktınız.
İyidir, iyi gidiyor günüm. İyi, mecburum evde kalacağız.
Siz?
Yanaşma amca, yanaşma.
Mesafeyi aç.
Mesafe.
Mesafeyi açın.
Ha, mesafeyi açın.
Aç. Siz de 2 aydır evdesiniz.
Evet.
Ne söylemek istersiniz?
Vallahi ne söyleyeyim? Ev güzel ya. Hakikaten güzel ya.
Ev güzel.
Sıkıntı oluyor ama biraz.
He.
Ne yapalım? Mecbur kaldıkça yapacağız. Ne yapalım?
Ne o Kemal?
He? Ne haber abi?
Ev daha güzel diyor.
Oldu.
Alıştı mı güzel.
Alıştık, güzel tabii ya.
He. Öyle.
Ama dışarısı daha güzel.
Canım ama mecbur, ne yapalım?
Ramazan amca da çıkmış. Ramazan amca, nasıl bir duygu? 2 aydır.
İyi günler.
İyi abi, iyi geçti Allah'ıma şükür. Hani vatandaş şeysin de 2 ay kalsak ne olur
Buraya gelelim.
Virüs de düzeldi mi inşallah?
Ya, düzeldi ha, Allah'ıma şükür.
Sen gelmedi, seni görmedim.
Bilmem neden ayrıldık.
Bugün ne yapacaksın? 4 saat gezeceksin.
Ha, 4 saat böyle gezeceğim çünkü.
Erfelek'e gezeceğim. Daha sonra eve geçeceğim.
Başka bir yere gitmek yok. Allah sonumuzu iyi yapsın.
Şuralara bir yere oturalım biraz, Sabahattin abi.
Sandık üstüne çıkmam sandık üstüne. Dünya geniş olsa da varmam kuma üstüne.
Ağzına sağlık Ramazan dayı.
Çay benim, çeşme benim, ardıma düşme benim. Çay benim, çeşme benim, ardıma düşme benim. Seninle dalga geçtim de sevgilim başka benim. Lahana da vur, lahana da vur, vur diyenin çarkına da vur.
Ağzına sağlık Ramazan dayı, sağ ol.
Yeter bu kadar. Evet, Almanya'da bulunan bütün arkadaşlarımın cümlesine selam ederim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden.
Ya abi senden büyük.